Cemiyeti Başkanı İsrafil Avcı kınama mesajını okuyacak.
Özellikle geride bıraktığımız sekiz ay içerisinde ülkemizde eylemlerini arttıran terör örgütleri son olarak Ankara'nın Kızılay Meydanı'ndaki bombalı eylem ile otuz yedi vatandaşımızın ölümüne, çok sayıda vatandaşımızın yaralanmasına neden olmuştur. Patlamada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Elbette ki tüm ülke olarak acımız büyüktür. Ülke olarak içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı günlerde birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, terör saldırılarına karşı dik duruşumuzu göstermek amacıyla Osmaniyeliler olarak bugün buradan sesimizi duyurmak için haykırıyoruz. Ey terör örgütü! Yedi düvelin bir araya gelerek yok edemediği bu yüce Türk milletini bu eylemlerinle yok edeceğini veya parçalayacağını düşünüyorsan büyük gaflete kapılırsın. Bu yüce millet bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devletine sahip çıkacak ve dik duruşunu sergileyecektir. Bizler başta Osmaniye Gazeteciler Cemiyeti olmak üzere Osmaniye'deki tüm sivil toplum kuruluşları olarak devletimizin yanında olduğumuzu bildiriyor. Ne amaçla ve kim tarafından olursa olsun terörü ve vesile olanları şiddetle ve esefle naletliyoruz. Teröre karşı tek yürek olacağız. Hainler ve alçaklar ne kadar barbarca saldırılar yaparlarsa yapsınlar, onların karşısında dik duracak ve bu kararlılığımızı sürdürecek güçlü bir devletimiz ve kahraman milletimiz var. Tarih boyunca insan ayrımı yapanlar terörün değirmenine su taşımıştır. İnsanım diyen herkes terör karşısında mutlaka kenetlenmelidir. Terör bir insanlık suçudur. Kimden gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin, bu konuda Osmaniye'deki siyasiler ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri olarak üzerimize düşen ne varsa yerine getirmeye sonuna kadar hazırız. Terörü günlük hayatın parçası haline getirme çabalarına karşı biz Osmaniyeliler olarak tek yürek halinde bu hainleri yeneceğimize inancımız tamdır. Hainler emeline ulaşamayacak, bu bayrak asla inmeyecektir.
Bakınız, Osmaniye'de siyasi partilerimiz ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bugün burada tek yüreğiz. Terör örgütleri ve bunları kullananlar asla ve asla büyük Türk milleti karşısında amaçlarına ulaşamayacaktır. Bugün burada açıklamaya ortak olan tüm katılımcılara teşekkür ediyor. Bizlere yakışır bir şekilde dağılacağımıza yürekten inanıyor. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sivil toplum örgütleri ve siyasi partilerimize ve tüm katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir.